Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Smart Televizyonda ilk kurulum nasıl yapılır hemen sizlere bunun aktarımını gerçekleştirelim. Ya tabi Vestel Smart televizyonunuzu ilk olarak açtıysanız buradan sizlerden ilk kurulum ekranı zaten direkt olarak televizyonunuzu ilk açtığınız anda gelecektir. Fakat ilk açmadıysanız, yani televizyonunuzu daha önceden açtınız fakat ilk kurulum yapmak istiyorsanız Vestel Smart Televizyon kumandasından menü tuşuna basarak kurulum bölümüne gidin. Menüden kurulum bölümünü göreceksiniz. Menü tıklayın, kurulum açılacaktır. Kurulum bölümü içerisinde ilk kuruluma girin. İlk kuruluma girdiğinizde buradan ilk kurulum için tüm televizyonu sıfırla seçeneği gelecek. Tüm televizyon sıfırlanacak ve ilk kurulumu sıfırdan bir şekilde başlatabileceksiniz. İşte uydu seçimi, ardından kanal araması, televizyonunuzun modu, TV modu vesaire tüm seçimleri yapıp ilk kurulumu sıfırdan başlatarak Vestel Smart televizyonunuzu kendi isteğinize göre, kendi uydu seçiminize göre kolaylıkla kurulumu baştan yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.